Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle Momento nedir, ne iş yapar? Biraz bahsedebilir misiniz?
Momento bir sadakat sistemi. Türkiye'nin önde gelen firmalarının, çalışanlarının, bayilerinin ve distribütörlerinin ödüllendirilmesini yapıyoruz. Bu ne demek? Aslında yüksek performans gösteren, yöneticisi tarafından takdir edilen, tanınan çalışanların ödül süreçlerini yönetiyoruz ve bu kişilerin Carrefour'dan Teknosa'ya, E-Bebek'ten yapı marketlere kadar birçok farklı yerlerde avantajlı satın almalar yapabilmelerini sağlıyoruz.
Momento serüveniniz nasıl başladı?
Ben eski bir bankacıyım. Bankacılık tabii çok kuvvetli bir sektör. Fakat bununla beraber de değişime açık alanları olduğunu düşündüğüm bir sektör. Dolayısıyla ben de bir eski bankacı olarak aslında daha farklı neler mümkün ve ne noktalarda inovasyon gerçekleştirebiliriz diye düşünerek Momento serüvenine başladım. Dolayısıyla birazcık daha böyle bir yenilik hevesiyle başlayan bir serüven diyebiliriz.
Param'la buluşmanız nasıl oldu? Biraz daha iş süreciniz, iş ortaklığı sürecinizden bahsedebilir misiniz?
Şimdi sadakat dediğimiz zaman biz tabii ki de Momento kartı kullanan kişilere birçok noktada avantajlar sunmamız gerekiyor. Ve biz bununla beraber daha önce Garanti Bankası'yla çalışıyorduk ve altyapı tarafında teknik altyapımızı Garanti Bankası sağlıyordu. Fakat burada farklı nedenlerden ötürü bir iş ortağı arayışına girdik ve Param'ın gerek hızı, gerek güvenilirliği, gerek çevikliği ve teknik kabiliyetin çok yüksek olması onları seçmemize sebebiyet verdi. Açıkçası Param'la ilk olarak bir kısa telefon görüşmesinde karşılaştık. Daha sonra da bir toplantı gerçekleştirdik. Toplantıda benim onlara sorduğum teknik sorulara olan cevaplarında her seferinde hayrete düştüm ve gerçekten bu söylenilenlerin hepsinin mümkün olup olamayacağını yaşayarak anlamak istedik. Dolayısıyla iş ortaklığımız biraz da böyle başladı ve daha sonra söyledikleri her şeyi tam zamanında gerçekleştirerek bizim için gerçek bir çözüm ortağı oldular.
Param'ın size sunduğu yetkinlikler işinizi geliştirme sürecinde nasıl yardımcı oldu?
Param dediğimiz zaman bizim için paramkart, Momento paramkart aslında akla geliyor ve sadakat sistemlerinde biz çalışanlarımızın yüksek performanslarını veya satış hedeflerini tutturmalarını kutluyoruz. Dolayısıyla kutlamayı sağladığımız bir sistem paramkart. O nedenle de bizim için Param'ın yenilikçi özellikleri çok önemli. Çoklu cüzdan yapıları, anında yükleme sağlayabiliyor olması, birçok üye iş yerinden avantajlardan faydalanabiliyor olması. Dolayısıyla bizim için aslında örneğin bir Borusan Holding yöneticisinin çalışanına çok iyi yapmışsın bu işi, teşekkür ediyorum diye ödül olarak verdiği bir momento kart hem kişinin birçok yerde alışveriş yapmasına imkan sağlıyor hem de bu alışverişlerini örneğin Carrefour'da e-Bebek'te daha da avantajlı, daha da indirimli yapabilmesini sağlıyor. Dolayısıyla Param'ın hem ödeme sistemleri altyapısındaki çözümleri hem nakit iadesi anlamındaki çözümleri Çoklu cüzdan yapıları, kimi noktalarda kapı açmak için de kullanıyoruz. Dolayısıyla turnike kartı gibi de görev görebiliyor olması aslında uçtan uca birçok farklı çözümü bir arada tutan tek bir kart olarak bizim için çok anlamlı.
Biri size Param'ı ve iş ortaklığınızı sorsaydı 3 kelimeyle nasıl anlatırdınız?
Param hızlı. Birinci sıfat olarak onu seçerdim herhalde. Ve hız günümüzde en çok ihtiyacımız olan şey. Bir teknoloji şirketinden de bir numaralı beklediğimiz şey. Dolayısıyla Param tüm taleplerimize ya zamanında, kimi zaman da <laughs> zamanından erken bile biz onu zaten yapmıştık cevabıyla yaklaşan hızlı bir çözüm ortağı bizim için. İkinci olarak sözünün eri ve güvenilir derdim herhalde. Çünkü bir diğer taraftan da yani hızlı olduğu zaman da aslında ortaya çıkan sonuca da güvenebiliyor olmanız da çok önemli. Paramda hiçbir zaman güvenmememizi gerektirebilecek veya aksini düşündürebilecek bir durumla karşılaşmadık. Teknik altyapıları çok çok kuvvetli Param'ın. Bir diğer taraftan da gerçek bir çözüm ortağı, gerçek bir iş ortağı. Bu kelimeyi çok sarf ediyoruz belki ama çözüm ortağı demek gerçekten kol kola girdiğiniz, sizin dertlerinizi de kendine dert edinen ve bunlara nasıl çözümler sunabileceğini düşünen kişi demek. Param'da biz gerçekten bunu hissediyoruz. Dolayısıyla bizim karşılaştığımız konulara nasıl çözümler üreteceğini bizimle beraber, bizim kadar sahiplenerek düşünen biri oldukları için bizler için vazgeçilmez.
Momento'nun uzun vadedeki planları nelerdir?
Momento'nun sadakat dendiğinde ve çalışan yan hakları dendiğinde akla gelen bir numaralı firma olmasını düşünüyoruz. Dolayısıyla bir çalışan şirkete ilk başladığı gün nasıl masasında bir defteri, kalemi ve suyu varsa yanında bir de Momento kartının olduğu, yaptığı her yüksek performans, her başarılı projenin neticesinde bu kartla anında ödüllendirilebildiği, o şirkete olan aidiyetinden ötürü birçok üye iş yerinde avantajlarını sağlayabildiği bir dünya hayal ediyoruz. Dolayısıyla sadakat dendiği zaman gerek bayi, gerek çalışan, gerek müşteri tarafında bir numaralı marka olmak hedefimiz.